Merhaba arkadaşlar, hepinize saygı selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, lütfen e, videolarımıza yorum yazın. Ee, destek her zaman için iyidir. Ee, bugünkü konumuz e, çoğu Corsa gruplarından da Corsacı arkadaşlarımızın kabusu haline gelmiş e, T P M S yani lastik basınç sensörü. E, şimdi <clears throat> kimi arkadaşımızın aracında yıla bağlı olarak E, sensörün içindeki pilin ömrünün bitmesi, e, ama bu piller de değiştirilemiyor. Değiştirebilen var. Bazı arkadaşlar işte onun dışı plastik ve misal kauçuk malzemeden olduğu için kesip biçip e, bir, bir pil takabiliyor kimisi. Kimisi de yenisini alıyor maalesef ama bir tane sensörün de fiyatı hemen hemen şu zamanlarda takribi bin iki yüz lira ile bin dokuz yüz lira arasında sitelerde değişiyor. E, bunun da tabii orijinalliği, kalitesi tartışılır. E, yani burada hani tep, lastik basınç sensör beyninin haricinde hani bozulduğu zaman o da problem aslında. Bulmak, taktırmak, yaptırmak. Geçen gün bir tane konuda denk geldi. Yani takribi on beş bin liralarda bir fiyat çekmişler. Yani az buz bir fiyat değil. Tabii bunun programlaması, e, her şeyi ekstra. Yani masraflı bir özellik olmasının bir avantajı var mı tartışılır. Ben pek bir bizde benim arabamda yok. Yani bir artısını ol yok ama artısını da görmedim, eksisini de görmedim. Yani eğer lastiklerimde bir inik bir şey görüp fark ediyorsam gidip havasını belirli zamanlarda inik olmasa da kontrolünü yapıyorum. Yani arabamıza lastiği taktık da işte kışa yaz, yazlık lastik var, kışa varana kadar gidip de şunun havasına bakmayalım bir durum yok ki, ara ara bakacağız. Tabii bizim aracımızın sağlıklı kullanımı için yapmamız gereken şeylerden bir tanesi. Ama şöyle bir durum var ki şimdi bu lastik basınç sensöründen kaynaklı problemden dolayı arkadaşlarımız mağduriyet yaşıyorlar. Çünkü e, hakikaten çok fazla ehil insan yok bu konuda. Hemen e, sensörde problem var mı yok mu daha onu anlayamadan direkt beyin diyebiliyorlar. E, yani bunu da anlamak için de tabii ki sensörün e, değişmesi gerekli veyahut da işte kontrol amaçlı bir sensör takılması gerekli. Gerekli. Bunlar da lastikçilerde devamlı olan şeyler olduğunu zannetmiyorum. Yani bugün bir arabanın lastiklerinin dört tekerinde lastik basınç sensörünü değiştirdiğimizde takribi hani lastikçinin emeğiyle beraber ve rahat bir yani dokuz bin liralarda bir masraf demektir.
Yani yaptırabilen vardır, yaptıramayan vardır ama iptal etmek konusunda da kısa bir bilgilendirme yapmak istedim. İptali var. E, göstergeden ve B C M'den kapanıyor. Yani çok bakınca zor bir şey değil ama tabii ki bunu yapacak usta da onun da belli bir maliyet istiyor. Geçen Ankara'da bir arkadaş e, teybi ile ilgili görüştük kendisiyle. İsmi Murat. <laughs> Yani adam dedi ki abi dedi teybi de eşleştirmek için iki bin beş yüz lira para istediler dedi. Bir de bizim burada dedi bir şey var dedi. beş dakikalık iş. beş dakikalık işe dedi iki bin beş yüz lira dedi. Hak mı dedi. Dedim vallahi kardeşim o ustanın bileceği şey. Ben dedim bir şey diyemem. Hakkıdır değildir ama dedim ben o paraya hani sana yardımcı olmaya çalışırım ama o paralar dedim uçuk paralar, daha uygun bir şekilde e, ekstralarıyla beraber ona da bir iş yapacağız ama e, hakikaten bazı ustalar var birazcık <laughs> gaddarlar bu konuda. Tamam, ustalara saygımız sonsuz. Elinin emeğini tabii ki alacak. Sonuçta e, bulundurduğu cihaz bir Opcom gibi veyahut da ne bileyim bir launcher gibi. E, gerçi artık launcherlar da ucuz değil ama e, yani ucuz cihazlar değil. E, teknik konuda bilgisi olan ustalar var. Tabii ki bunlar da e, layığıyla işini yapıp hakkını alacak ama hakkından fazla da alana diyecek bir şeyimiz yok. Şimdi T M S P nasıl kapatılıyor ona geçelim. Şimdi Opcom'umuzu çalıştıralım. Şimdi benim arabamda T P M S yani lastik basınç sensör özelliği yok. E, arabamdan çıkardığım eski B C M'm. Daha önce de böyle videolarımda paylaşmıştım. E, bunu burada kobay, kobay olarak bazı işlerde kullanıyoruz. E, maalesef ki göstergem yok. Göstergemi e, sattım. En azından eski göstergem olsa onu da bağlayıp e, oradan da, çünkü T P M S yani lastik basınç sensörü iki yerden aktif edip iki yerden kapatılıyor. Ee, göstergede ikaz lambasının yanması için göstergeden e, tabii ki T P M S beyniyle yani lastik basınç sensör beyniyle B C M'nin de haberleşmesi için bir tesisat ve e, her halükarda C A N bus hattından geçen bir şey var. Haberleşme sistemi var. Bunun için de B C M B C M'nin e, B C M içinden yapılan açma kapama işlemi var. Yani hem B C M'den hem de e, göstergeden kapatılıp açılıyor. B C M'mizin açıklaması Body Control Modül. Yani gövde kontrol modülü oluyor.
Şimdi benim arabam on iki. iki bin on ikiyi seçeyim. Corsa D'yi seçeyim. Ee, buradan body'ye gireceğiz. Girdik. Bakın I P C'ye girsem de zaten dediğim gibi olmadığı için yapabilecek bir şeyimiz yok. I P C'ye de girip T P M S yazan yeri bulup e, oradan preset'i not preset yapıp e, program dediğimizde bunu göstergeden kapatmış olacağız. Ama işte bunları kapatıp açabilmemiz için de e, sistemin aracımızda çalışır vaziyette olması lazım. Yani arızalı, yani arıza olsun veya olmasın. Yani e, lastik basınç sensörlerimizin lastiğimizde olması gerekli. E, lastik basınç sensör beynimizin e, uygun yerde olması gereken yerde olup bağlantılı olması gerekli. Bunlar bağlı değilse zaten e, biz burada yapacağımız işlem zaten sağlıklı bir sonuç şu anda vermeyecek. Çünkü e, kapalı olan sistemi açamayacağız. Açık olan sistemi de kapatamayacağız. Çünkü sistemde bağlı bir şey yok. Buradan Body Control modüle giriyoruz B C M'ye. Girdikten sonra bu sayfa dolduktan sonra programming ile devam edeceğiz. Şimdi buradan programming diyoruz. Bizden e, program varyant konfigürasyon dediğimizde bizden e, aracımızın güvenlik kodunu isteyecek. Evet, güvenlik kodunu girdim. Bakın sayfamız açıldı şu şekilde. E, bu bizim aracımızın belirli başlı ayarlarıyla alakalı. İşte arabamız üç kapılı ise üç kapı gibi düşünün. Buradan programıyla ayarlanıyor hepsi. İşte yağmur sensörü, e, otomatik far kontrol, ondan sonra gündüz lambası gibi gibi. Sayfayı next diyerek ileriye devam ediyoruz. Mesela direksiyon kontrol şeyi bazen sorunu şey olabiliyor. Bazı arkadaşlarda kimisi de denk geldi. B C M değiştikten sonra çalışmayan programlamışlar. Buradan programlayıp not preset'i preset yapıp program program dediğinizde programlamış oluyorsunuz. Bize ne lazımdı? T P M S. Bakın T P M S burada. İkinci sırada. Biz burada ne yapacağız? Not preset kapalı demek. Açık olduğunu varsayarsak mesela preset yapsam programlamayacak. Yine deneyeyim, hata verir. Ee, soruyor bana programlamak istiyor musun diye. Bakın gördüğünüz gibi hata verdi. Ee, yani normal şartlarda buna girdiğimizde biz bunu preset'ten not preset yapacağız ya. Yani kapalı yapacağız ya. Aktifse deaktif, yani preset'se not preset'ı seçip programming dediğimizde e, bunda bir değişiklik olmadığı için büyük bir ihtimal yapacak.
Çünkü bir şey değiştirmedik. E, programlamayı yapmış olacak. Şu anda yaptı. Bakın programming successful. Tam programlamayı tamamladı. Yani bu şekilde olacak. Not present yapıp T P M S'yi e, ondan sonra program dediğinizde bu yazıyı göreceksiniz. E, B C M'den body control, gövde kontrol modülünden bunu kapatmış olacaksınız. Devamında göstergeden de söylediğim gibi girip bunu kapatacaksınız. Yani burada e, tamamen araç sahibi arkadaşlarımın yani inisiyatifinde olan bir şey. E, yani bugün bir e, far pardon e, lastik basınç sensörünün fiyatı yine de yani telaffuz ettiysem söylesem yine söyleyeyim. bin iki yüz lirayla bin dokuz yüz lira arasında sitelerde değişiyor. Kalitesi, orijinalliği tartışılır. Yani şudur, şudur, şunu alın, bunu alın, şöyle yapın demek gibi bir lüksümüz yok. Yani yine söylüyorum, yani söylemediysem Corsa gruplarında bir tane T P M S beynine on beş bin lira para istendiği e, konularda geçti. Yani çıkmasını alsan belki beş altı bin liraları bulabilirsin. Türkiye'de bulur musun tartışılır. Yurt dışına alayım desen maalesef şimdi yeni vergilerle otuz euro üzerindeki bir malda şey olduğu için artık ekstra hani almak için bir acenta mı devreye girer? Ne girer? Hani otuz euro üstünde ne olacak? Bilgim yok. Yani bunlar hep şu an için muallak sıkıntı. Yani bir problem varsa çözümüne kadar o ışık bizi eğer kullanıcıyı rahatsız ediyorsa bu şekilde kapatılarak en azından karşınıza çıkmadığı için daha böyle bir gönül rahatlığıyla araç kullanılabilir. Çünkü o karşıda yandığı sürece insanlar hep bir tedirgin oluyor. Ama ben yine söylüyorum, benim aracım da lastik basınç sensörü özelliği yok. Aracım Essentia. E, bir artısını ya artı eksini gördüm mü bu zamana kadar görmedim. Yani belirli zamanlarda giderim aracımın benzinlikte veyahut da lastikçide lastik basınçlarını kontrol ederim. otuz iki veya otuz dört olması gerekeni bas, olması gerekeni basarım, devam ederim. Bunu tabii ki kontrol etmek bizim elimizde. Devamlı bizim yapmamız gereken bir şey aslında, elimizde değil de orada ışık yan, yanmasını beklemenin bir mantığı yok. Eğer bir problem varsa kısa vadede çözümü neyse onu yapmalıyız. Yani durum bu. T P M S bu şekilde kapatılıp bu şekilde açılı, açılıyor. Bunu da böylece anlatmış olduk. Yani inşallah bilgilendirici bir video olmuştur. Hoş kalın, hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı günler dilerim.